Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, AK Parti'nin 80 yılda yapılamayan hizmetlerden çok daha fazlasını barış süreci ile birlikte gerçekleştirdiğini söyledi.
Barış sürecinin Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'nin devamı yolunda karar verdi.
Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Hatay'ın Payas ve İskenderun ilçelerinde gezi ve incelemelerde bulundu. İskenderun Belediyesi'ni ziyaret eden Bakan Yılmaz'ı İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil ve kalabalık partili grubu karşıladı. Ziyarette AK Parti Hatay Milletvekilleri Orhan Karasayar ve Hacı Bayram Türkoğlu ile Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, İskenderun Kaymakamı Hacı Hasan Özyiğit ile partililer de hazır bulundu. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, İskenderun Belediyesi'ne gerçekleştirdiği ziyarette yaptığı konuşmada İskenderun'da halkın yeni Türkiye'den yana karar verdiğini belirtti. İskenderun Belediyesi'nin yapacağı proje ve yeniliklere destek olacaklarını ve İskenderun'un Doğu Akdeniz'in parlayan yıldızı yapacaklarını söyledi.
Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'nin devamına karar vermişler. Bir başka şeye daha karar verdiler. O da nedir? Milli iradeye saygı mitingi olarak başlamıştı AK Parti'nin seçimi.
Bir gazetecinin Suriye'deki iç savaş ve sığınmacılara ilişkin sorusu üzerine Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Türkiye'de 200 bini kamplarda olmak üzere 800 binin üzerinde Suriyeli sığınmacı bulunduğuna değinerek Hatay'ın sınır problemi var fakat her geçen gün karakollarımızı ve hudutlardaki güvenlik tedbirlerimizi arttırmaya devam ediyoruz. En az hasarla bu fetret dönemini atlatmayı planlıyoruz diye konuştu.
Allah nasip ederse bir olursak beraber olursak, birliğimiz devam ederse Türkiye'nin yarını da bugünden daha iyi olacaktır diyorum.